Haydi sen de benimle gel, zaferlere koşalım, benimle ol benimle.
İyi günler benim koleji ailesi. Robotik derslerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir akvaryum yapacağız. Bunun için Mblock programını açıyoruz. Mblock programını açtıktan sonra biz hemen gelip şunu yapacağız. Bir tane akvaryum seçmek için dekor kütüphanesini açacağız. Dekor kütüphanesini açtıktan sonra burada sualtı bölümü var. Sualtı bölümüne tıklıyorum ve burada bir tane kısım seçiyorum. Tamam diyorum. Şu anda artık pandamız suyun içinde. Pandamız suyun içinde yaşayamayacağı için ne yapacağız? Tabii ki pandamızın üzerine sağ tıklayıp sil diyeceğiz. Sildikten sonra yeni bir kukla eklemek için buradan yeni kuklanın yanındaki kukla kütüphanesini seçe tıklıyorum ve karşıma birçok kukla geliyor. Ben buradan bu balığı ilk başta seçiyorum ve koyuyorum. Bu balığımız biraz büyük olduğu için bu balığımızı biraz küçültmek için buradan küçülte tıklıyorum. Küçülte tıkladıktan sonra herhangi bir yere basmadan balığımızın üzerine geliyorum ve tıklıyorum. Balığımızın üzerinde gittiğim an küçültme özelliği kaybolacaktır. Ben bassam bile küçülmeyecektir. Evet, birinci balığımızı yaptık. Peki sadece bir akvaryumda bir tane mi balık olur? Hayır, tabii ki birçok balık olur. Diğer balıklarımızı da hemen seçelim. Bu balığımızı da seçelim ve tamam diyelim. Bu balığımızı da aynı şekilde tıklayıp küçültelim. Evet. Bu balığımızı da bu şekilde yaptık. Hemen bir tane daha balık ekleyelim. Şurada diğer balığımızı da ekleyelim. Bu balığımız da aynı şekilde büyük. Bu balığımızı da aynı şekilde küçültelim. Ve şu anda üç tane balığımız oldu. Peki sadece balıklar mı olur akvaryumda? Hayır, tabii ki burada ben bir yengeç gördüm. Yengeci de ekleyeyim çünkü akvaryumda yengeçler de olabilir. Peki bu yengeç biraz büyük değil mi? Hemen bu yengecimizi de biraz küçültelim. Küçültmeyi aldım ve küçültüyorum şu anda. Herhangi bir yere geldiğimde küçültme özelliğimiz şu anda gitti. Bakalım başka neler var diye hemen tıklıyorum. Dalgıçlar olabilir. Bir tane de dalgıç seçelim ve tamam diyelim. Artık bir tane de dalgıcımız var. Bir daha bakıyorum. Yeni kukla seçmek için hemen bakıyorum burada neler var diye. Bir tane ahtapot görüyorum. Hemen ahtapotumuzu da eklemek için ahtapotu seçtim ve tamam dedim. Ama ahtapotumuz şu anda çok büyük. Ben bu ahtapotu küçültmek için yine küçülte geldim. Küçülte geldikten sonra yine aynı şekilde küçülttüm. Şu anda küçücük bir ahtapotumuz var. Tamam, çok güzel. Bakalım başka nelerimiz var. Aşağı doğru iniyorum ve karşıma bir tane köpek balığı çıkıyor. Hemen onu da seçelim ve tamam diyelim. Karşımıza köpek balığı da çıktı ve onu da ekledik. Bakalım başka neler var diye baktığımızda bir tane daha şey aklıma geliyor. Deniz yıldızı. Hemen deniz yıldızını da tamam diyelim. Bunu da koyalım ama bu deniz yıldızı yine büyük. Gelip küçültmeyi alalım ve bu deniz yıldızını da biraz küçültelim şöyle.
Evet, tatlı bir deniz yıldızı oldu. Bu şekilde alta koyalım. Artık her şeyimizi koyduk aslında. Yavaş yavaş kodlamaya başlayalım. İlk başta şu balığımızı kodlayalım. Çünkü ilk başta onu eklemiştik değil mi? Bu balığımızı kodlamak için diziler bölümünden kodlayabiliriz. Fakat ben daha öncesinde farklı bir kılığı var mı diye bakmak için kılıklar bölümüne gidiyorum ama sadece bir kılığı olduğunu görüyorum. O zaman ben şöyle yapabilirim. Bayrağa tıklandığında hareket etmesini istediğim için tıklandığında alabilirim. Daha sonrasında ben buradan kontrole gelip sürekli olarak tekrarlamasını isteyebilirim. Peki neyi tekrarlayacağım diye sorduğumda ben harekete gelirim ve derim ki on adım gideceksin. on adım gittikten sonra peki ne yapacağım diye soracaktır bana, çünkü kenara geldi ve yol bitti. Kenara geldiyse tabii ki ne olacak? Sekecek. Bakalım sekiyor mu? Evet, ama bir terslik var çünkü balıklar ters yüzmez. Buradan kuklanın şekline sağa ve sola dönsün diye ayarlıyoruz. Hemen bakalım şimdi olacak mı? Evet, gerçekten oldu. Peki her gittiğinde rengini değiştirmek istersek eğer nasıl yapacağız? Görünüm bölümüne geliyorum ve burada bir tane renk etkisini değiştirdiği bir seçenek var. Ben renk etkisine yüzde on değiştireceğim. Bakalım ne olacak? Evet, şu anda renkli bir balığımız oldu. Diğerlerini aynı şekilde kıvıldatırsak daha güzel bir görünüm elde edeceğimizi düşünüyorum. Hemen geliyorum diğer balığımıza. Diğer balığımızın da kılığı var mı diye kılıklara bakalım. Bir tane kılığı var. O zaman bu arkadaşımızın kodlarının aynısı olacağını düşünüyorum. Geliyorum buradaki kodlara bu balığımızın üzerine koyuyorum. Ama şu anda yaklaşık olarak dört tane bizim kuklamızın üzerinde. Hangisine gidecek kodlarımız derseniz eğer mouse'umuz hangisinin üzerindeyse ona gidecek. Bakın şu anda mouse'umuz bunda olduğu için sadece bu arkadaşımıza gidecek. Bu arkadaşımıza kodlar gitmeyecek ya da köpek balığımıza kodlar gitmeyecek. Şimdi deneyelim, o da aynı şekilde çalışacak mı? Evet, ikisi çalıştı. Peki şuradaki balığımız, bunun hiçbir şekilde kılığı var mı? Bakalım, yine kılığı yok. O zaman bu da aynı olacak. Hemen buradaki balığın kılıklarına aynı şekilde koydum. Şimdi artık buna da bak deneyelim hemen. Bu arkadaşımız da çalışıyor. Fakat bunlar birbirinin arkasındaymış gibi gidiyor. O zaman gelip ben bunun hızına on beş yaparsam eğer bu balığımız daha hızlı gitmeyecek mi? İşte bu şekilde. Evet, artık balıklarımız hareket ediyor. Çok güzel ama şu anda bizim hareket etmeyen arkadaşlarımız da var. Onlardan birisi de bizim dalgıcımız. Hemen dalgıcımıza da bakalım. Herhangi bir kılığın var mı dalgıç? Hayır, yokmuş. O zaman dizilere gelip buradakinin aynısını koyabilirim. Peki dalgıcımız renk değiştirecek mi? Eğer ben bunu koyarsam dalgıcımız aynı şekilde renk değiştirecek. Renk değiştirmesini istemiyorsam gelip buradan dalgıcımızdan renk etkisini yüzde on arttırarak silmem gerekiyor. Şu anda artık normal renginde devam ediyor. Diğer arkadaşlarımız kaldı. Burada köpek balığımızı hemen kodlayalım. Köpek balığımızı seçiyorum. Köpek balığımızın kılığına geldiğimde bakıyorum üç tane kılığı var. Bir ağzı açık, bir ağzı kapalı, bir de üzgün hali.
Üzgün hali şu anda işime yaramayacağını düşündüğüm için şuradaki küçük çarpıdan bunu siliyorum. Ağzı açık ve kapalı olmasını istiyorum. Hemen kodlara geliyorum, diziler bölümüne ve buradan diyorum ki olaylar, olaylara tıklanınca, bayrağa tıklandığında ne yapacak bu arkadaşımız? Sürekli olarak bir hareket yapacak değil mi? O zaman kontrolden sürekli olarak tekrarlaya alıyorum. Harekete geliyorum ve diyorum ki sen sürekli olarak on adım git. Peki kenara geldiysem ne yapacağım diyor. Kenara geldiysen sekeceksin diyorum. Ters mi yüzeceğim? Hayır, sadece kuklanın yönü sağa ve sola gidebilsin diyeceğim. Şimdi bakalım ne olacak. Evet, bu arkadaşımız da bu şekilde hareket edebiliyor ama şu anda ben bunun kılıklarını görmüştüm. Bu kılıkları da değiştirmek için ben görünüme geliyorum ve diyorum ki sonraki kılığına geç ve daha güzel görünsün. Evet ama ağzım çok hızlı hareket ediyor değil mi? Hemen durduralım bu arkadaşımızı ve kontrole gelelim ve diyelim ki sen bir saniye bekle. Bir saniye çok olacağı için ben bir saniyeden az olan sıfır nokta beş yani çeyrek değil yarım saniye koyuyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet ama çok yavaş oldu. Ben buradaki adım sayısını otuz yaparsam bakalım nasıl olacak. Biraz daha hızlı oldu. Evet, şimdi artık bu arkadaşımız da hareket ediyor. Aynı şekilde bunun da rengin değişmesini istiyorsam eğer ben görünüme gelip buradan renk etkisini aynı şekilde arttırmak isteyebilirim. Bakalım gerçekten olacak mı? Evet, gerçekten oldu. Peki diğerlerine de gelelim. Hemen şurada bir tane ahtapotumuz var. Ahtapotumuzun kılıkları var mı? Bakıyorum iki tane kılığı var. İki tane kılığı olduğuna göre bizim köpek balığımızla aynı olacak kodları hemen bunu alıyorum ve köpek balığımızın üzerine bırakmıyorum. Tabii ki ahtapotun üzerine bırakıyorum çünkü köpek balığımızdan alıyorum. Hemen bakalım ahtapotumuz da hareket edecek mi? Evet, şu anda hareket ediyor. Fakat tek bir yere hareket ediyor. Ama ahtapotlar bu kadar sakin olmaz değil mi? O zaman geliyorum ve buradan diyorum ki hareketten her devam ettiğinde işlem on beş derece bu arkadaşımız dönsün, bakalım nasıl olacak. Hemen bayrağa tıklıyorum, bakalım ne olacak. Evet, bir o tarafa bir o tarafa gidecek şimdi. İstediğimiz şekilde gidebilir. O zaman farklı bir tane oldu. Evet. Son olarak bizim bir arkadaşımız kaldı. Burada deniz yıldızı. Deniz yıldızına baktığımda aynı şekilde iki tane kılının olduğunu görüyorum. O zaman köpek balığıyla aynı şekilde olacak. Geliyorum. Bu kodların hepsini bu arkadaşımızın da üzerine koyuyorum. Peki burada hareketsiz kalan bir arkadaşımız sadece var. O arkadaşımız da şuradaki arkadaşımız. Bu arkadaşımızı da hareket ettireceğiz ama deniz yıldızımızda bir terslik var. Çok fazla hareket ediyor. Ben bu deniz yıldızını düzeltmek için durduruyorum ve geliyorum bu deniz yıldızını yerine koyuyorum. Fakat tam olarak düzgün olmasını istersem eğer buradan yönü gelip şu alta koyuyorum. Bir kere buna tıklıyorum, düzeltiyorum ve daha sonrasında bunu siliyorum. Bir bakalım şimdi nasıl olacak.
Evet, şu anda olmadı. Bir daha yapalım bakalım. Belki de tıklayamadık. Hemen bir daha tıklıyorum ve deniyorum. Olacak mı? Evet, şu anda düz gidebiliyor. Biraz önce tıklayamamışız. Son olarak bir arkadaşımız şu anda hiç hareket etmiyor. Onu da hareket ettirmemiz lazım. O zaman geliyorum, bu kodların aynısını yengece de koyuyorum ve bakalım o da hareket edecek mi? Evet, gerçekten yengeç de hareket ediyor. Şu anda herhangi bir sıkıntımız yok o zaman. Tek sorunumuz var. Başka şeyler de renk değiştirebilir mi diye düşünüyorum. Bir de sahnemiz vardı değil mi? Şu anda mavi. Peki onlar renk değiştirebilir mi? O zaman bir sahneye tıklayalım ve bakalım ne olacak. Sahneye tıkladığımda yine olaylar var. Olaylara tıklıyorum ve tıklanıncayı alıyorum. Şu anda dikkat ederseniz sahneye yazıyoruz. Sahneye kod yazdığımız için de bu kısma geldik. Kontrole geliyorum ve sürekli tekrarla diyorum. Sürekli neyi tekrarlayacak? Görünüme geliyorum. Renk etkisine yüzde yirmi beş arttırmasını istiyorum. Bakalım ne olacak. Evet, arka planda artık değişiyor. Farklı bir gezegendeymiş gibi oluyor. Gerçekten farklı bir uygulama oldu. Artık bu uygulamayı kaydetme zamanımız geldi. Kaydetmek için dosyaya tıklayacağız. Dosyaya tıkladıktan sonra buradan projeyi kaydet diyeceğiz. Projeyi kaydet dediğimizde bize soracak nereye kaydedeyim ben? Masa üstüne kaydetmek istediğim için desktop'u seçiyorum ve ismini gelip ben buna akvaryum diyorum. Evet, akvaryum dedim ve kaydete tıkladım. Artık ben bunu kaydettiğime göre kapatabilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.
Benimle meşale, çağdaş geleceğe benimle el ele.